Ne düşünüyorsun amca?
Amcamı.
Evet, benden birkaç yaş büyüksün sonuçta. Bu yüzden sana amca diyebilirim.
Sattar Said. Benimle kurmak istediğin ilişkinin imkansız olduğunu sana söyledim.
Neden? Neden bu mümkün değil?
Bak bana, benim kızım senin en küçük kızından bile küçük.
Bu nasıl bir fark yaratabilir ki? Erkekler asla yaşlanmaz. Ben evlenmek istiyorum ve senden onu istiyorum. Amacıma zorla da ulaşabileceğimi çok iyi biliyorsun. Eğer buna karar verirsem kimse beni durduramaz. Tamam. Şimdi gidiyorum. Unutma. Biliyorsun ki benim adım Sattar Said. Bir şey yapmaya niyetlenirsem onu her zaman yaparım ben.
Bence sen tekrar düşünmelisin. Bu işin arkasındaki kişinin sıradan biri olamayacağını biliyorsun. Ve eğer biz ona zarar verirsek kesinlikle peşimizden gelecektir.
Kiran, eğer eğer korkuyorsan geri çekilebilirsin ama ben bu kadar masum insanın ölümüne sebep olan bu kişiyi yalnız bırakmayacağım.
Sen aklını mı kaçırdın? Seni bu görevde yalnız bırakıp kendimi kurtaracağımı nasıl düşünebilirsin?
Evet, aklımı kaçırdım. Baskıya, adaletsizliğe ve yolsuzluğa hiçbir şekilde tahammül edemem, anlatabiliyor muyum? Çok kurnaz olduklarını biliyorsun. Yoksulluk sınırının çok altında olan bölgeleri hedef alıyorlar. Bu bölgeler sadece ağrı kesici almak için gelen insanlara sahte iğneler yapan sahte doktorlarla dolu. Bunu fazla para kazanmak için yapıyorlar.
Evet ama kendini kontrol et. İyi niyetlisin ve ben de seninleyim. Sen ne dersen onu yapacağım. Senin yanında olacağım ama lütfen, lütfen duygularını kontrol et. Bunu yapmak zorundasın, lütfen.
Kiran, senin sevgin beni motive etti ve bana tüm zalimlere karşı durma cesareti verdi. Bu arada Shahista ablanın düğün meselesi ne durumda?
Bunu hiç sorma. Teyzemin listesi uzayıp gidiyor. O kadar şeyle ne yapacak hiç anlayamıyorum.
Kiran, insanın açgözlülüğü ancak öldükten sonra biter. Neden Kaşif abiyle konuşmuyorsun?
Konuşacağım.
Ne demek konuşacağım? Hemen konuş. Numarasını biliyor musun? İşte.
Sabah buradaydı.
Burası mı? Ama burası otobüs durağı.
Bunu ben de görebiliyorum. Yakınlarda hangi devlet üniversitesi olduğunu bulmaya çalış.
Ama ben onu görmedim ki. Onu nasıl tanıyacağım?
O sıradan bir kız değil. Onu binlerce yüz içinde tanıyacaksın.
<laughs> Görünüşe göre ona aşıksın.
Biliyorsun ben öyle bir adam değilim. Ama evet, ondan hoşlanıyorum.
Senin bu dünyada hoşlanmadığın bir kız var mı?
Ben saçmalık istemiyorum. Onun adresini istiyorum.
Biliyor musun, okul bitince ikimiz de buraya gelelim. Bana yüzünü bir kez göster, ondan sonra kıza ait tüm bilgileri sana getireyim, tamam mı?
Hmm.
Tamam. Sabah on birde tamamen hazır ol, tamam mı?
on birde mi? Ben hep birden sonra uyanırım dostum.
Sana söylediğimi yap. Anladın mı?
Anne, birazdan dönerim.
Nereye gidiyorsun?
Bir arkadaşımı görmeye gidiyorum. Bir şeye ihtiyacın olursa söyle.
Evet. Dönerken teyzeni ziyaret et. Asma'yı da buraya getir. Şu an işle baş edemiyorum, çok yorgunum. Birkaç günlüğüne buraya gelirse rahatlarım.
Anne, boşuna ısrar ediyorsun. Biliyorsun ki... Biliyorsun ki Shahista bu eve gelirse burayı cennete çevirecek. Ve sana öyle iyi bakacak ki Asma'yı unutacaksın.
Şahista'nın da, onun bakımının da canı cehenneme. Unutma. Eğer evlenirsen bu sadece Asma ile olacak.
Anne, o hiçbir şey bilmiyor. Doğru düzgün konuşmayı bile bilmiyor. Ve sen o kişinin benim karım olmasını istiyorsun. Böyle bir şey olamaz. Onun adını duyduğumda tansiyonum yükseliyor.
Bu konuşan sen değilsin. Bu o cadıların sana yaptığı büyülerin ve büyücülüğün sesi.
Huda Hafiz.
Hudafiz. Shahista, Shahista, Shahista. Bu ismi duyunca kulaklarım kanamaya başladı.
Bak bu boş olan üçüncü bezelye kabuğu.
Ne yapabilir ki? İnsanlar her zaman en iyi parçaları seçip alırlar.
Ve biz sadece kabuklarını mı alacağız?
E, sen de biraz bulacaksın.
Bu boş bezelyeleri soyduktan sonra ellerim acımaya başladı.
Babacığım çayın.
Ah, tamam kızım, teşekkür ederim.
Anne, benim butiğe gitmem lazım. Orada bir şeyler almam gerekiyor.
Canım, bu saatte gidersen dönüşte çok geç kalırsın.
Farah benimle.
Ha, bırak, bırak gitsinler. Onlar için de hava değişimi olur.
Anne ben gideyim mi? Tamam.
Olur. Bu arada Jibe için para istememeliydin.
Başka ne yapabilirdik ki? Yoksulluk ve ihtiyaçlar bizi dilenciye çevirdi. Ve Jibe'nin kalbi çok iyi. Sadece biraz ağzı bozuk.
O zaman neden ondan daha fazla zaman istemiyorsun peki?
Onun canı cehenneme.
Farah'ımıza kötü gözle bakıyor.
Ey Allah'ım. Ne ne diyor ne diyorsun sen?
Evlenmek için Farah istiyor. O benim hayatımı mahvetti.
O pis yaşlı adam bu talepten utanmıyor mu?
Ne zamandan beri saygısız insanların utandığını gördün? Hayır, bu engeli aşmak için bir çözüm bulmalıyız.
Sanırım kardeşimle konuşacağım.
Evet, ben de bu gece Jibe ile konuşmaya çalışacağım. Ona yalvaracağım. Belki Allah kalbini yumuşatır ve bize yardım etmeye karar verir.
Amin.
Kaşif abi, teyzemi ikna etmek için bir şeyler yapman gerekiyor.
İnan bana Kiran, çok uğraştım ama annem duruşunu değiştirmiyor.
Ee, neden bütün eşyaları taksitle almıyoruz?
Kabir, lütfen. Mali durumumuz taksitle almamıza izin vermiyor. Bize bu eşyaları kim verecek?
Bu konuda endişelenme. Bize kolayca yardım edecek bazı insanlar tanıyorum.
Ee, şirketimden de kredi alabilirim.
Güzel.
Kız kardeşi için her şeyi yapabilir.
Müdürümle konuşmam gerekiyor. Sanırım yaklaşık bir milyon rupiyi kolaylıkla bulurum.
Şirketin bunu onaylayacak mı?
Evet, çünkü yaptığım işten çok memnunlar. Ve şu anda kalite kontrol departmanına bakıyorum. Bugünlerde hisselerimiz oldukça yüksek ve birçok ilacımız piyasada popüler.
Bir ilaç şirketinde mi çalışıyorsun?
Evet, senin hala nerede çalıştığımı bilmemen çok şaşırtıcı.
Şirketin adı nedir?
Rupa Pharmaceutical, Rupi'den türemiş.
Kiran.
Hı.
O kadına yapılan iğne bu şirketten değil mi? Söylesene.
Hangi iğne, hangi kadın, siz ne diyorsunuz?
Sana açıklayalım.
Aslında Kaşif, birkaç gün önce bir kadın vefat etti, duydun mu?
Daha ne kadar bekleyeceğiz abla?
Başka seçenek yok. Hanımefendi bize parayı verecek. Biraz daha bekleyelim ve sonra gideriz. Tamam mı?
Sen, yanılmıyorsam otobüs durağındaki kız sendin.
Ne?
O, o kim?
Abla, gerçekten kim olduğunu bilmiyorum.
Haklı. Beni tanımıyor. Onu otobüs durağında gördüm.
Beni dinleyin. Sizin kafanız karışmış.
Sen kendini ne sanıyorsun? Niye benim peşimdesin? Kimsin ki sen?
Bu durduğun yer, buranın sahibi benim.
Tamam. O zaman sen hanımefendi...
Onun benimle bir ilgisi yok.
Hadi Farah gidelim. Hadi gidelim.
Lütfen, lütfen beni dinler misiniz?
Aman Allah'ım. Siz benden ne istiyorsunuz?
Kanıt.
Ben sadece kalite kontrolle ilgileniyorum, o kadar.
Kesinlikle. Ve bu sadece bir kalite kontrol meselesi.
Bunu dert etme. İş tanımın gerçekten çok riskli.
Ve patronlar kendilerini korumak için gerektiğinde seni tuzağa düşürebilirler. Tamam mı?
Şaka yapıyor olmalısınız.
Bu şaka değil. Çok ciddi bir mesele.
Ama senin firmanın ürettiği iğneler insanları öldürüyor.
Lütfen söyle bana, ne yapabilirim?
Üretilen ve eczanelere tedarik edilen çeşitli enjeksiyonlar ve ilaçlarla ilgili faturalara veya diğer kanıtlara ihtiyacım var. Bunları bana hemen ulaştırman gerekiyor. Hem de hemen.
Sen kameranla bir video çekebilirsin.
Harika bir fikir.
Hayır, bu biraz zaman alacaktır ve aynı zamanda çok riskli.
Hakkında ölüm kararı verilmeden önce bu riski alman gerekecek Kaşif.
Shahista? Sorun ne kızım?
Köpek, e, sokakta hasta, hasta bir köpek var anne.
Hasta köpek. Ah, iyi misin sen? Seni ısırdı mı? Söylesene.
Hayır anne, biz iyiyiz, merak etme.
Allah'a şükür. Tamam, söyle bakalım. Hanımefendi ne kadar para verdi?
Ne? Hanımefendi butikte değildi. Biz kıyafetleri bırakıp geldik.
Bu hanımefendinin sorunu. Onu asla bulamazsın. Onun karnı hep tok. Bizim boş midemizle niye ilgilensin ki o, ha? Köpek eve girmeyecek, tamam mı? Git içeride otur. Aslında mercimekleri temizledim. Git pişir.